Saymanın temel ilkeleri ilk sorudayız. <clears throat> Bir sınıfta 10 kız, 14 erkek öğrenci vardır. Buna göre sınıftan bir öğrenci seçmek isteyen öğretmenin kaç farklı seçeneği vardır? Bakın bir tane öğrenci seçiliyor. Bu bir öğrenci ya kız ya da erkek olacaktır. 10 tane kızımız var. Bakın bu toplama yoluyla sayma dediğimiz ilke. 10 ile 14'ü topluyorum. Farklı durumlardan, yani ya kız seçilecek ya erkek seçilecek. O yüzden öğretmenin 24 farklı seçeneği vardır. Cevap C şıkkı. İkinci soruya geçelim. Bir sınıfta 10 kız 14 erkek öğrenci vardır. Bu sınıftan bir kız ve bir erkek öğrenci. Bakın aynı anda olan durum. O halde 10 farklı durumum var kızlardan. Yani 10 kişi seçebilirim. Bir erkek seçeceğim, bunun için 14 farklı alternatif var ve aynı zamanda yapılan işler olduğu için bunları çarpıyoruz. Bu da çarpma yoluyla sayma. Yani cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü soru. Osman'ın 4 pantolonu, 3 gömleği ve 2 kravatı vardır. Bunlardan bir kombin yapmak isteyen Osman'ın kaç farklı seçeneği vardır? Şimdi bunlardan kombin yapacaksa hem pantolon hem gömlek hem kravat giyecek. Benim pantolon için 4 farklı seçeneğim var. Bakın pantolon giydiği anda gömlek de giydiği için aynı anda olan durum. 3 ile çarptık. Sonra da burayı 2 ile çarptık kravatlar için. Cevabı da 24 olarak bulduk. Dördüncü sorudayız. Kenan'ın 6 şort, 4 tişört ve 5 eşofmanı vardır. Kenan'ın sokağa çıkmak için şort tişört, yani şortla tişört ya da bakın farklı bir duruma geçti şu anda. Eşofman takımı giymek için. Şimdi bir şort bir tişört, yani şortun üstüne tişört giyeceği için 6 çarpı 4 farklı kombin yapabilir. Ya da eşofman takımı giyecek. 5 tane var. Artı 5 diyorum. Ne oldu o zaman burası? 29 olarak, yani C şıkkı olarak gelmiş oldu. Beşinci soruyla devam edelim. Bir zar havaya iki kez atıldığında kaç farklı durum oluşur? Zarın kaç farklı yüzeyi var? 6. O zaman birinci zar için 6, ikinci zar için de 6. İkisi aynı anda atılıyor. Aynı anda olan bir durumdan bahsediyoruz. 36 farklı durum vardır. Altıncı soruda da bu sefer bir zar ve bir madeni para havaya atılıyor. Pardon, 3 madeni para. Şimdi öncelikle zar için 6 durum var. Ve madeni paraların her biri için yazı tura olmak üzere 2 farklı durum var. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 ya da direkt 2 üzeri 3 diyebiliriz. Bu da bize 48'i getirecektir. Yedinci soru. Gökhan memleketi Erzincan'a gitmek için bilet satan bir firmayı arıyor. Operatör ve Gökhan arasında geçen konuşma aşağıdaki gibidir. Gökhan, merhabalar, Erzincan'a gitmek istiyorum demiş. Operatör de tabii 4 farklı firmaya ait uçak biletimiz mevcut. Gökhan otobüs biletiniz var mı diye sormuş operatöre. Operatör de direkt Erzincan'a yok ama Ankara'ya 5 farklı firmaya ait biletimiz mevcut. Gökhan da Ankara'dan sonra nasıl ulaşabilirim diye sormuş. O da Ankara'dan Erzincan'a 4 farklı firmaya ait biletimiz mevcut demiş. Buna göre Gökhan operatörün ona sunduğu seçenekleri değerlendirirse kaç farklı şekilde Erzincan'a gidebilir? Bakın bir kere direkt uçakla gitmek istiyorsa 4 farklı alternatif var. Şu an farklı bir alternatife geçiyoruz. Nasıl? Otobüs. Otobüs de önce Ankara, ondan sonra Erzincan. Ankara'ya kadar kaç farklı vardı? 5 farklı. Ankara'dan da 4 farklı. Bunların aynı anda ikisini de kullanmak zorunda. İki otobüse de farklı zamanlarda binecek ama Erzincan'a ulaşmak için iki otobüste de binmek zorunda. 20 farklı durum var. Buradan da cevap 24, yani B şıkkı olarak gelir.